Herkese selamlar YouTube, sizlerle Demirci Ustası oynuyoruz. Başlayalım hemen oyunumuza. Evet, ben bir e, demir ocağı açıyorum hemen. Berkan olsun ismi. Contain dedim. Skip deyip geçiyorum. Evet arkadaşım, mekanımız belli. Ne geliyor? Yarasa geliyor. Sülük geliyor. Yine yarasa geliyor. İki kişi varmış. Bizi ilk başta öğretiyor, böyle bir e, craft yapmayı öğretiyor. Copper'ımız var sadece şu an. Daha yeni başlıyoruz. Tamam. bir, şöyle iki, üç, good, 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 great, good. beş kaldı, dört kaldı, üç kaldı. Şöyle vurayım bunlara da. Tamam. Çok iyi oturtmam gerekiyor. Kılıcı kınına iyi oturtturmam gerek. Perfect. En yüksek. Great. İyi demek. Great. Yine iyi. Finish deyip domuz adamımıza verelim. Ne kadar ilginç. Domuzdan adam yapmışlar. Order, ne istiyorsun kardeşim? Evet, yine bir kılıç istiyor. Domuz kardeşimiz. Haydi işimiz var. İşimiz var, haydi. Hız lazım bana, hız. Şöyle bir. iki tarafı da yapıyorum. Great. Güzel. Tamam. on numara oldu. Perfect. Great. Şu kılıç kınını yaparken yapamıyorum. Kın deniyor değil mi sanıyorsam bunu? Kılıcın kını. Good. İyi. Yine Copper. Copper ücretsiz sanıyorsam. İstediğimiz kadar Copper kullanabiliyoruz. Madeni ayrı o tabii ki de yani. Copper madeni süresiz.
Biraz erken aldım bunu ya. Şöyle bir tane de halledelim. Tamam. Perfect. Yine mi perfect'im be? Yine mi iyiyiz? otuz yedi elmas kazandık. Helal bize. Arkadaşım şimdi iş sizde. Haydi bakalım. Hakladık. Bakın yeni eş, e, ekipmanlar falan dökülüyor. Yeni eşyalar falan dökülüyor. Elmaslar dökülüyor tabi. Tabi dükkanımız falan da var. Onu hatırlatayım. Mahvedin onu haydi. Okey. Continue. Devam. Evet, artık ok ve yayımız açıldı. Ne geliyor baba? Yarasa, yarasa, yılan, örümcek. Order demiş, bir yay istemiş. Bronz yapalım. Bronz daha iyidir, daha sağlamdır. Hadi abi hızlanmam lazım benim. Yok, tam olmadı. Olmuştur ya. Good. Handsome. Pek beceremedim gibime geliyor da oku. Yay ile oku. yüzde yüz yani ya. yedi eksiğimiz var bir. yüzde yedi eksiğimiz var.
Copper. Okey. Çok kötü oldu. Oldu. Oldu gibi gibi. Good. Perfect. İlla ilk, ilk defa perfect yapıyorum. Çok ilginç. Kılıç istiyor arkadaş. Verelim arkadaşa bir kılıç. Haydi haydi haydi. Döv. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam. Şunu kullanalım. Good. Bunu kullanalım. Great. Good. Handle nasıl yüzde seksen sekiz? Olsun, yirmi altı tane elmas götürdük. Evet arkadaşım, siz de artık oyun. Umarım geçersiniz bu bölümü. Evet, oyunun ilerisinde daha topumuz falan da var. Destek verebiliyoruz arkadaşlara. Bizim oyunculara destek verebiliyoruz arkadaşlar. Gebertin şunları haydi. Gebertin şunu. Kaçıyor bizimki. <laughs> Bizimkisi nasıl kaçıyor? Hayır, ölmeyin. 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 Ne olur ölmeyin. Heh. Sonunda ölmemeye başardılar yani.
Altın geldi. Altın çıktı. Contain. Top geldi, evet. Sonunda. Evet, nereye geldik? Baltaya az kaldı. Skip diyelim. Tüccarımız bu da sanıyorsam. Niye skip geçemiyorum? Ne kadarım var? Shop'a girelim. yüz elli birim var. Ee, ne alalım? Şunu alsak. Tamam. Exit diyelim. Order. Hemen yapıyorum abicim. Bir dakika. Bronz kullanalım. Şu yeni aldığımı kullanmak istiyorum abicim. Tam şöyle bir otursak. Good. Bu şans sanıyorsam beş şans diyor. Great. Güzel. Order. Tabii ki de bir kılıcımız gelsin hemen. Bronzdan alalım bir kılıç. Baya, bayağı bir elmas götüreceğiz. Şu çizgiye bakılırsa bayağı bir elmasım olacak. Döv. üç, dört, beş, altı. Oldu. Bunları da öylesine basalım. Tamam. Ensam. Nasıl ensam ya? Elmas olması lazımdı bunun. Good. Tamam. Finish. Çok ilginç bir kılıç oldu. Tamam, sana da bir kılıç. Ne bronz? Ha, kılıç yaptıkça şey gidiyor. Elmasımız gidiyor. Anladım.
Dev kılıcı. Ensam. Ensam dayı. Ensam. Afilli bir kılıç oldu ha. Haydi. Okey. Kaç kaç topladık? yirmi üç elmas. İyiyiz iyiyiz. Evet, ilk kez top desteği yapabiliyorum. Haydi. Ha, sadece üstüne tıklamam yetiyor. Tamam. Haydi cesur savaşçılar, haydi. Ne attı o, kafasını mı attı? Hayatta gördüğüm en saçma saldırı. Yaratık kafasını atabiliyor. Topu boşuna kullandım ama olsun. O elmas çıktı. Contain. Evet, baltaya geçtik artık. Ne geliyor abicim? Arı, arı, yılan, yılan, yarasa. Beş düşmanımız var. Hayırlısı, hadi bakayım. Balta. Tamam, güçlü keçi. Iron, iron kullanacağım. Hız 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 hız. Evet, bu zor olacak gibime geliyor. Hem de çok zor olacak gibime geliyor. Oldu mu? Great. Olmadı be.
Finish. Sevmedi. Mm-mm, yapamadık. Bronz. Daha hızlı yapmam gerek. Artık bir de şey de yok. Grid. Good. Good. Finish. Ya böyle şeyler niye yaptırıyorsunuz ki bana, ben anlamıyorum. Zor zor olan şeyleri almışlar buraya karşıma koyuyorlar ya. Tabii ki de yapamayacağım ben onu. Kim yapabilir ki yani onu zaten? Tamam. Good. Good. Finish. Sanıyorsam iki kişi daha var. Yok. Ha, öldük abi biz. Yok, biz öldük. Haydi, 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 haydi. İleri, ileri, ileri. Yardım, destek.
Alabilecek miyiz? Pek zannetmiyorum. Evet, öldük. Kaybettik abi. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.